Efendim selamünaleyküm, nasılsınız, iyi misiniz? Yine yeni bir gündeyiz. 8. gün oluyor bugün. Yani videoların 8. günü, kilo vermenin 6. günü bitti. 7. gününe başlıyoruz. Yani 6 günlük bir kilo verme geçmişimiz var. <laughs> 2 kilo falan gitmiştir ancak herhalde gerçek olarak. Şimdi R34'ü buraya getirdik ama Roadster'ı almaya gidiyorum şimdi. Roadster'ı koyacak yer yok burada ama karşı tarafa bakkalın oraya koyacağım. Sonra R34'ü güzel bir temizlerim bugün. Bugün biner miyiz bilmiyorum. Hava şartlarına bağlı. Ondan sonra R34'ü yerine götüreceğim. Tekrar geleceğim. Sabahtan JDM Masters videosu var. Onu ayarlayıp onu yayınlayacağım. Ondan sonra aileyle vakit geçireceğiz. Bugün pazar. He, bu arada bugün biri Honda'ya bakmaya gelecekti. Honda Odyssey'e. Honda gidebilir, satılabilir bugün. Nasip bakalım, bir gelsin baksın da. Öyle. Şimdi kesin bu kulaklığın markasını soran gençler olacak. Gençler söyleyeyim, bilmiyorum valla. Amazon'dan baktım aldım. Öyle çok marka takıntısı olan biri değil. Bilmiyorum, iş görüyor işte. Dere biraz durgun olsaydı sizlere buradaki balıkları gösterecektim. Geçen gün burada bir 5 dakika dikildim. Aşağıdaki balıklara baktım. Yani görebildiğim yerde yaklaşık 100 tane böyle 40-50 santim büyüklüğünde balık vardı. Bakalım yine görebileceğiz mi? Şöyle bir ortaya gelip duralım. Yürüyüşümün 40. dakikasındayım bu arada. Hala devam edecek. Akıntı da buralarda durduklarını sanmıyorum. Geçen gün akıntı yoktu. Şimdi yağmur yağınca tabii sağlam akıntı var. Şu an burada yoklar. Acaba bir sürünü geçerken ona mı denk gelmişti? Bilmiyorum. Şu an görünmüyorlar. Havza geniş. Ama geçen sellerde, geçen seneki selde yani videosunu çekmiştim bak, bu kenar duvarlardan bile taştı yani, o kadar sel oldu. Spor yapanlara bakıyorum, bir ben göbekliyim. Zayıflamak için spor yapan tek ben varım. Millet sağlıklı yaşamak için spor yapıyor. Şişko olan Japonlar, şişko Japonlar da var elbette. O yapmıyor zaten. O bıkmış. Nasıl? Century. Toyota Century. Adam bozo soku style yapmış ya. V12'ye takmış egzozu. Patır patır. Yapıştırmış bir de arabayı yere. Arabanın amacını tamamen mahvetmiş. Bak, bizim Honda satılırsa şu Honda'dan düşünmüyor değilim. Karşıdaki Honda'dan bahsedeyim size. Honda Legend 300 beygir civarında. V6 motoru var. 4 çeker.
Bu arabada gece görüşü opsiyon seçeneği var. Gece görüşü bile yani. Koltuklar ısıtmalı, soğutmalı. Çok rahat bir araç. Çok güzel bir sedan. Bakalım ileride ne olur ne gider bilemiyorum ama az önce bana yeşil miydi ya? Ben burada beklerken. Arabayı size gösterirken yeşil yandı ve gittim yani. Burada şimdi ben yeşil bekliyorum. Ha, şimdi yeşil yandı. Çok güzel bir araçtır bu. Şöyle göstermiş olayım sizlere de. Honda Legend. Fiyatı da yaklaşık olarak auction'larda yaklaşık olarak 1000-1500 dolar civarında. Yahoo'da satanlarda da 3-4 bin dolar civarında. Bunlar da güzel bak. 7 kişilik Honda Freed. Bu da Nissan Serena. Mesela önceki giden mavi Honda Freed'ler hibritini almıyorsan <laughs> auction'da 400 dolara bile var. Normal. Ama yüksek kilometreli, yani 120-150 bin kilometrede falan. O fiyatlara var. Arkasındaki Serena'da 200-300 bin yana, yani 2-3 bin dolara var. Hem o Legend dediğim arabada işte şerit takibi, öndeki araç takibi, cruise kontrol vesaire hepsi var. Çok güzel bir 4 çeker sistemi de var. Enteresan bir araç. Fuga'nın Honda versiyonu yani. Fuga'nın Honda muadili bir araç. Bu Toyota Estima. Estima'larda 5-6 bin dolar civarında bulunabilir şu modelleri yani. Sienta'lar yeni. Onlar 7-8 bin dolar civarı. Şuradan başka bir nehir mi, arıtma tesisi mi burası? Oradan su birleşiyor. Şurada yol boyunca sakura ağaçları çok güzel görünüyor. Karga ne çaldın lan? Nereden ne getiriyorsun? <laughs> Ağzında şeyler var. Bunlar tabii beyazken daha da güzel görünüyor ama yeşilken de güzel. Şimdi bugün 8. gün. Aktif ve yürümeye başladım. Diyetin 7. günü olmuş olsa da. Aktifliğin 8. günü. Her gün yürüdüm ve şu günleri gördüğünüz gibi şurada check mark var ya, tik tik olacak şekilde ilk defa oldu zaten bende de öyle. Ama şunu hissediyorum şu an. İnsanın yürüdükçe sadece yürüyesi geliyor. Başka bir şey değil. Şaka gibi. Ya buna inanmazsam. <laughs> Biri bana dese böyle, bak yürüdükçe yürümeyi seversin falan diye. Enteresan ya. Yürüdükçe yürüyesim geliyor. Şunu da söyleyeyim. Bantta yürümekle dışarıda yürümek çok farklı. Evde bantta yürüyünce insan fark ediyor ki dizlere biraz daha fazla yük biniyor. Biraz daha değişik, yoruyor gibi. Yani yorması gerekiyor zaten de öyle değil. Ağrı veriyor yani daha doğrusu. Ama dışarıda yürümek çok çok daha güzel. Hem şöyle mesela tam düz olmayan zeminde yürürseniz daha güzel. Ayaklarına bazen masaj yapıyor gibi. Çünkü alışılagelmişin dışında basıyorsunuz yere. Güzel oluyor. Lan ne değişik makineler ya orada. Çalışsaydınız bir Günlük sporumuzu da yapardık, izlerdik sizi ama bu dere boyu olan yol sadece yürüyüş ve spor için yapılmış ve bütün dere boyunca devam ediyor. Buradan ayrılacaklar için de şöyle trafiğe doğru, mahalleye doğru küçük bir yol. Gördünüz, amcam şemsiyesiyle beraber koşuyor. Yukarıdaki de koşuyor bu tarafa doğru. Ben de yürüyorum. <laughs> Evet, Roadster'ıma geldim. Şimdi içeriden ses geliyordu. Amca başka bir araba tuning yapıyor belli ki. İşte kırmızılı yakıyorsun ha. Arabalar burada. Bir tane de beyaz GTR gelmiş. Maşallah.
Sandım seni çoktan terk etmiş, senin meziyetinmiş.
Japonya biraz Cengiz dinlesin. Bugün de 106 çıktık. Pardon, 100.6. Evet, şu an Honda test ediliyor. <laughs> Honda gidici gibisin ama hadi bakalım. Evet arkadaş baktı, beğendi. Elinde bir tane sarı plakalı Daihatsu var. Onu hemen bir götüreyim bir dealer'a satayım. Sana döneceğim geriye dedi. Adam <laughs> birinin birine borcu varmış. Demiş ki <laughs> ne zaman vereceksin? Demiş şuradan koyunlar geçiyor. Oraya bir tel avluğa çaktım. Koyunlar avladan geçerken yünleri birikecek. Yünlerini alacağım. Yorgan yapıp yapıp satacağım demiş. O zaman ödeyeceğim sana borcu. <laughs> O kadar uzun bir süreç sonra yani arabayı alacak adam. <laughs> Ne saçma bir benzetme yaptım ben. Evet. JDM Masters'ın videosunu bitirdim şimdi. Alışverişe gidiyorum. Ciddi derecede başım ağrıyor ve de uykusuzum ve de yorgunum. Gece 2'de yattım. Sabah uşaklar zaten erkenden uyandırıyor. Hay. Evet, Honda gidebilir ama gitmeyebilir. 6 saat sonra GTR'ın auction'daki sonuçlanacak. Yani yerel auction'da burada. Japonic Trade'deki auction'larda değil de yerel auction'da yani. Bakalım nasıl bir sonuç çıkacak. Satılmayabilir, satılabilir. Hiç acelemiz yok. Çünkü bütün masrafını ödedim zaten. Bakımlarını da yaptırdım. Ama giderse biraz hem arabaya yer açılmış olur hem de bir araba biraz daha eksik masraf olur. Çünkü ne kadar sen masrafını hallettim desen de Zamanla bir şeyler çıkabiliyor ya da işte genel kullanım masrafları vesaire. Şimdilik satılsa biraz daha iyi. Satılmazsa da problem yok yani. Bugün de hava böyle yağmurlu gibi ama çok da yağmurlu değil gibi. Açık gibi ama açık değil gibi. Nemli gibi ama sıcak gibi. Öyle. <laughs> Ay havası yani. Bu seferki liste bayağı uzunmuş. Bitmedi. <laughs> Alıyorum hala. Bulamadıklarım var. Ispanak arıyorum. Bana ıspanağı tarif etsin biri. Ispanak. Evet. Hanım tarif etti de buldum çok şükür. Şuradan 2 paket ıspanak alalım. Ispanak 1,5 dolar paketi. Evet. Bunu da buraya koyalım. Nereye koyalım? Buraya koyalım. Ay. Aldığım çoğu şeyler bir önceki alışveriş videosundakilere benziyor. Şöyle mantar aldım 2 paket. 1.3 dolar bir paketi. Kaç grammış? Gramını bilmiyorum. Ben işte şöyle içinde kaç tane var? 9 tane var. Küçük kültür mantarı. Minnak. Ha, kiraz gelmiş. Size kiraz göstereyim. Kiraz göstereyim de biraz içiniz açılsın. 203 gram 4 dolar. Nasıl? <laughs> 2 paket havuç alıyorum. Havuçun bir tanesinde 3 tane var. 2 pakette 6 havuç var. 6 havuç yaklaşık 1 kilo kadar yapıyor. 1.7 dolar. Hanım 3 paket. 3 paket mi? Yani patates demiş. Şöyle küçüklerinden alayım bir tane. Büyüklerinden mi alsam? Küçüklerinden mi alsam? Afyon patatesini istiyor. İzmir patatesi. <laughs> Bir tane daha küçük alalım. Şöyle güzel sarılarından. Heh, bu güzel. Bir de 2 paket soğan. Soğanlar nerede? Soğanlar burada. Ama bu soğanlar büyük. Sarımsaklar da burada. Sarımsaklar 4 dolar. Şöyle 1 kilo tam. Aa, ne kadar ucuzmuş. Vay. Şu küçüklerden bir sarımsak alayım mı ki? Var mıdır evde? Alayım ben. Bir tane de soğan alalım şöyle. Perşembe pazarında süt satacağız sanırım. Çünkü hanım 10 kutu süt istemiş. Buradan 10 kutu alalım da Perşembe pazarında satarız. Yoğurt falan yapıyoruz da zaten 3-6 tanesi falan öyle gidiyor. Baya büyük bir kaba yoğurt yapıyoruz. Daha önceki videolarda izlediyseniz yoğurt yapma videosunu biliyorsunuzdur. Bir çekilin teyze be. Ne durdunuz burada? Bir yumurta alacaklar. 10 dakikadır orada. Al yumurtanı git. Neyse ben de buradan bir tereyağı alayım. Tereyağı alacağım. Hangi tereyağını alacağız ki? Çocuklara kahvaltılık bir kiri alalım. Kiri peyniri. Hanıma sordum hangi tereyağından alacağım diye. O tereyağlarını resimlerine bakarken biz şuradan sütleri dolduralım. 10 paket süt alacakmışız. Sütün bir tanesi 1.6 dolar. Evet, 1 litre süt 1 litre benzinden daha pahalı. 1 litre benzini sabah Instagram'da sizlere göstermiştim bir resimde. Onu da şu yan tarafa koyarım. Oradan bakarsınız ne kadarmış diye. 130 yen civarında şu an sanırım. Premium olan. Regular olan da ne kadar? Adam geldi hemen süt aldı aradan. Korktu benden hepsini bitireceğim diye. Korktan benden dayı. Gıtlık var. <laughs> Tövbe yarabbim. Şurada bir de yumurta alalım yine. Bak günlük vlogları izleyince bir zamandan sonra anlayacaksınız ki her şey kendini tekrar etmeye başlıyor hayatta. <laughs> Hep aynı şeyler. Şimdi buradan iki tane de yoğurt alıyoruz. Biri mayalık. Hepsi maya hepsi gitmez de işte. Maya olana kadar da yemiş oluruz diye. İki tane de şuradan yoğurt. Evet, size yoğurt göstereyim. 400 gramı. Aa, normalde 143 yendi, 118 yene düşmüş. Hadi ucuzmuş. Bu sadece bugünlük indirim. Denk geldi. Normalde ben şimdi buraya geldiğimde buradan içecek alırdım. Şuradan cipsler alırdım falan filan alırdım. Şurada başka şeyler var alacak. Bir sürü bir şeyler var. Almıyor oraya. Evet, ilk iki rakama bakaraktan kaç dolar olduğunu yaklaşık olarak anlayabiliriz. 39, 45. <laughs> Kiraz geçince orada bir ciddi artış oldu. 5 dolar birden. 48, 49, 51. Evet, birinci sepetimiz 56 dolar tuttu. Devam ediyoruz. İkinci sepetimizde 75 dolar. Asgari ücret konusu yine geçer şimdi bunda. Bilmeyenler için söyleyeyim. 1400 dolar civarı asgari ücret var. Bu aldıklarımız bize ne kadar gidecek derseniz 5 gün, 6 gün. Hepsi hemen bitmiyor tabi. Bazıları daha uzun gidiyor, bazıları daha kısa. Sebzeler falan taze taze, meyveler gördüğünüz gibi küçük küçük. Evet, toplamda 100 dolar. Yeni alışveriş yaptım, geldim. Kafa 1 milyon. Akşam yemeğinden sonra biraz uzanacağım. Öyle. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın, hoşçakalın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hafta sonu bırak. Dinlenek biraz ya. O kadar yağmur yağdı kaç gündür ama burada biriken bir su yok. Ya alışverişten geldim, çocuğa bez unutmuşum. <laughs> Bez almaya gidiyorum. Bezimizi aldık. Bezimiz böyle cırt cırtlı değil de don gibi bir şey. Bunu da niye söylüyorsam. <laughs>